Yazalım, çizelim, çözelim kanalından hepinize merhaba sevgili çocuklar. Matematik sorularını cevaplandırmaya devam ediyoruz. Bu dersimizde Turbo Yayınları'nın zaman ölçme testi sorularını cevaplandıracağız. Aşağıda verilen yılların hangisi artık yıldır diye sorulmuş. Çocuklar, artık yıl dört ve dördün katı olan yıllardır. Peki bu kadar büyük sayılardan hangisinin dört veya dördün katı olduğunu tespit edebiliriz acaba? Çocuklar, sadece birler ve onlar basamağına bakmamız yeterli. Çünkü yüzler ve binler basamaklarında bulunan sayılar zaten dörde tam olarak bölünebilir. O zaman yirmi beş dörde tam olarak bölünebilir mi diye bakıyorum. Hayır, bölünemiyor. altı defadır. Kalan birdir. O halde iki bin yirmi beş artık yıl değildir. iki bin yirmi altı yılının artık yıl olup olmadığını kontrol etmek içinse sadece yirmi altıyı dörde bölüyorum. yirmi altıyı dörde böldüğümde yine altı defa, altı kere dört yirmi dörttür. Kalan iki olduğu için artık yıl değildir diyorum. Kalanın sıfır olması lazım. dörde tam olarak bölünebilmesi lazım. iki bin yirmi dört yılına bakıyorum. yirmi dördü dörde bölüyorum sevgili çocuklar. altı buluyorum. altı kere dört yirmi dörttür. Kalan sıfır. Evet, iki bin yirmi dört yılı artık yıldır. iki bin yirmi dört yılında Şubat yirmi dokuz gün çekecektir. Cevabımız C. altı Mayıs tarihi Salı gününe denk geliyor ise otuz bir Mayıs tarihi hangi güne denk geliyor diye sorulmuş. Çocuklar, biliyorsunuz haftanın günleri yedi tane. Her yedi günde bir aynı güne denk gelir. Mesela ayın biri Salı ise buna yedi gün eklediğimiz zaman çocuklar ayın sekizi yine Salı olur. Buna yedi eklediğimizde ayın on beşi yine Salı günü olur. Bu şekilde düşündüğümüzde çocuklar otuz bir Mayıs ile altı Mayıs arasında kaç gün var onu bulmamız lazım. otuz bir Mayıs'tan altı Mayıs'ı çıkardığımız zaman aradaki farkın yirmi beş gün olduğunu buluyoruz. yirmi beş günü de yediye bölüyoruz. Her yedi günde bir tekrar ettiği için yirmi beşin içerisinde yedi, üç keredir. üç kere yedi yirmi bir. Kalan sayı dört. dört gün arttı sevgili çocuklar. üç defa salı, çarşamba, perşembe, cuma diye saydık ve dört günümüz arttı. Salı günü olduğuna göre altı Mayıs, dört gün arttığına göre salıdan sonra dört gün saymamız lazım. iki, üç, dört. Günümüz salıydı. Bir sonraki gün çarşamba olur. Bir sonraki gün perşembe olur. Bir sonraki gün cuma olur. Ve dördüncü günümüz sevgili çocuklar cumartesi olur. Ayın otuz biri demek ki cumartesiye denk geliyormuş. Cevabımız A seçeneği.
on iki ay taksitle aldığımız buzdolabının ilk taksidini on beş Kasım iki bin on dokuzda ödedik. Son taksidini ne zaman öderiz diye sorulmuş. Çocuklar, birinci taksitini Kasım ayında ödediysek sakın Kasım ayına on iki eklemeyin. Yani cevabımız Aralık değil. Çünkü Kasım'dan itibaren saymaya başlıyoruz. bir Kasım on iki taksit ödenecek. Şimdi saymaya başlayalım. Kasım, Aralık, Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim. on ikinci taksitini Ekim ayında öderiz. Fakat çocuklar şuna dikkat edin. Kasım'dan sonra Aralık, Aralık ayından sonra gelen Ocak ayıyla birlikte yıl değişiyor. Kasım iki bin on dokuzdu, Aralık da iki bin on dokuz yılı olur. Fakat Ocak ayında iki bin yirmi olur sevgili çocuklar. iki bin yirmi yılının Ekim ayında öderiz en son taksitimizi. Cevabımız B seçeneği. iki bin yirmi iki yılında Cumhuriyet'in ilan edilişinin kaçıncı yılını kutlayacağız diye sorulmuş. Eminim Cumhuriyet'in ilan edildiği tarihi adınız gibi biliyorsunuzdur çocuklar. yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç. iki bin yirmi iki yılında Cumhuriyetimizin kaçıncı yılını kutlayacağı sorusunun cevabını bulmak için iki bin yirmi ikiden bin dokuz yüz yirmi üç yılını çıkarmamız gerekiyor. Yapalım çıkarma işlemimizi. ikiden üç çıkmaz. Bir onluk alıyoruz. bir kalıyor. Onluğumuzu ikiye veriyoruz. on iki oluyor. on ikiden üç çıktı dokuz. birden iki çıkmaz. Komşuda onluk yok. Buradan bir onluk alıyoruz. bir oluyor. Sıfıra onluk veriyoruz. on oluyor. Şimdi tekrar başa dönelim. birden iki çıkmaz. Burada on tane onluk var. Bir tanesini alıyorum. dokuz kalıyor. Aldığım onluğu bire verdiğim zaman on bir oluyor sevgili çocuklar. on birden iki çıktı. dokuz kaldı. dokuzdan dokuz çıktı sıfır. birden bir çıktı sıfır. Evet, iki bin yirmi iki yılında Cumhuriyetimizin doksan dokuzuncu yılını kutlayacakmışız. Cevabımız B seçeneği. Bir havaalanında her on beş dakikada bir uçak kalkmaktadır. Havaalanından on sekiz uçak kalktığında ne kadar zaman geçmiş olur? İlk uçak havalandığında henüz süre geçmemiştir diye uyarıda bulunmuş. Çocuklar, bu tür sorularda hata çok fazla oluyor. Çünkü on sekiz tane uçak kalktığında on sekiz ile on beşi çarpıyor çocukların pek çoğu ve yanlış sonuca ulaşıyor. Bizden istenilen şu. Birinci uçak kalktı, on beş dakika geçti, ikinci uçak kalkıyor. on beş dakika sonra üçüncü uçak kalkıyor. Dördüncü uçak, beşinci uçak. on sekiz tane uçağın arasında kaç tane on beş dakikalık ara var onu bulmamız lazım. on sekiz tane uçağın arasında sevgili çocuklar on yedi tane ara vardır.
Evet, burada görmüş olduğunuz noktalar uçaklarımız olsun. Birinci uçak kalkıyor, sonra on beş dakikalık bir ara geçiyor çocuklar. on beş dakika sonra üçüncü uçak kalkıyor. Bir on beş dakika sonra dördüncü uçak. En sonuna kadar çocuklar uçaklar arasında kaç tane ara var bunu bulmamız gerekiyor. on sekiz tane uçağın arasında on yedi tane on beş dakikalık zaman var sevgili çocuklar. O halde yapmamız gereken işlem on yedi ile on beşi çarpmak. beş kere yedi otuz beş, elde var üç. beş kere bir beş, üç daha sekiz. bir kere yedi yedi, bir kere bir bir. Topladığım zaman iki yüz elli beş dakika yapıyormuş çocuklar süremiz. Şimdi bunu saate dönüştürmemiz lazım. iki yüz elli beşi altmışa bölüyoruz. iki yüz elli beşin içerisinde altmış dört defadır. dört kere altı yirmi dört, buradan tahmin edebilirsiniz. dört kere altmış iki yüz kırk yapar. Çıkardığımız zaman çocuklar sonucumuz dört saat on beş dakika. Cevabımız D seçeneği. Bir terminalde on beş dakikada bir otobüs hareket etmektedir. İlk otobüs saat on on beşte hareket ettiğine göre on iki otuzda kaçıncı otobüs hareket eder diye sorulmuş. Çocuklar birinci otobüsümüz saat on on beşte hareket etmiş. İkinci otobüsümüzün hareket saati ise buna on beş dakika eklediğimizde on otuz olur. Üçüncü otobüsümüz on kırk beşte hareket eder. Dördüncü otobüsümüz on birde hareket eder. on beşer dakika ekleyerek devam ediyoruz. on bir on beş, altıncı otobüs on bir otuz, yedinci otobüs on bir kırk beş, sekizinci otobüsümüz on iki, dokuzuncu otobüsümüz on iki on beş, onuncu otobüsümüz on iki otuzda hareket eder sevgili çocuklar. Cevabımız A seçeneği. Peki bu soruyu işlemle yapmaya kalksaydık ne yapmamız gerekirdiği açıklayalım şimdi de. Çocuklar on iki otuz ile on on beş arasında ne kadar süre var bunu bulmamız lazım. otuzdan on beş çıktı, on beş kaldı. on ikiden on çıktı, iki kaldı. iki saat on beş dakika. iki saat on beş dakikanın içerisinde kaç tane on beş var diye düşünüyorum. iki saati altmışla çarpıyorum çocuklar, yüz yirmi yapıyor. yüz yirmiye de on beş dakikaya ekliyorum. yüz otuz beş dakika yaptı. yüz otuz beş dakikayı on beş dakikaya bölecek olursam dokuz tane olduğunu buluyorum. on tane on beş yüz elli yapar. Bir tane on beş çıkardığım zaman dokuz tane on beş yüz otuz beş yapıyor. Bu dokuz çocuklar araların sayısı. dokuz ara vardır. Bir önceki sorudaki gibi çocuklar otobüslerimizi çizelim. Birinci otobüs, ikinci otobüs, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz otobüs değil tabii ki.
Araları sayarsanız araların sekiz tane olduğunu göreceksiniz. dokuz tane otobüsün arasında sekiz tane on beş dakikalık ara var çocuklar. Ama bizim dokuzuncu arayı da yapmamız lazım. O halde onuncu otobüsü de çiziyoruz. Şimdi aralarımıza bakalım. on beş dakikalık bir ara. on beş, on beş, on beş, on beş şeklinde dokuz tane aralık olmalı. dokuz tane aralık varsa o zaman saat on iki otuzda onuncu otobüsümüz hareket edecektir. Evet, işlemde çocuklar bu şekilde cevaba ulaşabiliyoruz. Sabah saat sekiz yirmi beşte okula gitmek için evden çıkan Elif beş saat kırk beş dakika sonra eve dönüyor. Elif saat kaçta evde olmuştur? Elif'in evden çıktığı saat sekiz yirmi beş ve Elif beş saat kırk beş dakika sonra eve tekrar dönüyor. O zaman toplama yapmamız lazım. Saati beş saat kırk beş dakika ileri almamız lazım. yirmi beş ile kırk beşi topluyorum. yetmiş yaptı. sekiz ile beşi topladım. on üç yaptı. on üç yetmiş. yetmiş diye bir saat olmadığını biliyoruz çocuklar. yetmişin içerisinde bir altmış dakikamız var. Yani bir saatimiz var. O altmış dakikayı çıkaralım. on dakika kaldı. Bu altmış dakikayı da paketliyoruz. Saat olarak on üçe veriyoruz. on üçe bir eklediğimiz zaman on dört yapıyor. Elif'in eve döndüğü saat on dört on sevgili çocuklar. Cevabımız C. Yandaki saat bir saatte üç dakika geri kalıyor. beş saat sonra saat kaçı gösterir diye sorulmuş. Saatimizdeki arıza şu. bir saat içerisinde üç dakika geri kalıyor. Yani altmış dakika ilerlemesi gerekirken elli yedi dakika ilerliyor. beş saatte ne kadar geri kalırı bulmamız lazım. Her bir saatte üç dakika geri kalıyorsa beş saatte beş çarpı üç dakika geri kalır sevgili çocuklar. beş saatin içerisinde beş kere üç, on beş dakika geri kalır. Şu andaki saatimize bakıyoruz çocuklar. Şu andaki saatimiz sıfır dokuz sıfır sıfır. beş saat sonra saat on dört olmalı. Doğru çalışan, arızası olmayan bir saat on dördü göstermeli. Ama bizim saatimiz beş saatte on beş dakika geri kalacağı için saat on dörtten on beş dakikayı çıkarmamız lazım. Sıfırdan on beş çıkmaz. Hemen komşudan bir saat alıyorum. Burası on üç kalıyor. Aldığım altmış dakikayı sıfıra verdim. altmış oldu. altmıştan on beş çıkardım. kırk beş kaldı. on üçü aşağı indiriyorum. Normal bir saat on dördü göstermesi gerekirken bizim bozuk saatimiz on üç kırk beşi gösterir sevgili çocuklar. Cevabımız B seçeneği.
Tüketici hakları yasasına göre aldığımız bir ürünü on beş gün içinde iade etme hakkımız vardır. Buna göre yirmi üç sıfır beş iki bin yirmi bir tarihinde alınan bir ürün en son hangi tarihte iade edilebilir diyor. Ürünü aldığımız tarih yirmi üç sıfır beş iki bin yirmi bir. Ne yapmamız lazım? on beş gün ötesini bulmamız lazım. Yani güne on beş eklememiz lazım sevgili çocuklar. yirmi üç ile on beşi topluyorum. otuz sekiz buluyorum. Şimdi Mayıs ayının kaç gün çektiğini bulalım. Yumruk metodunu biliyorsunuzdur eminim. Tümsek, çukur, tümsek, çukur, tümsek, çukur, tümsek, çukur şeklinde gittiğimiz zaman Ocak ayı tümsek, Şubat ayı çukur, yani yirmi sekiz çekiyor. Ocak otuz bir, tümsekler otuz bir çeken aylarda. Mart otuz bir çeker, Nisan otuz çeker. Mayıs ayı sevgili çocuklar otuz bir gündür. Bize verilen tarih Mayıs ayı olduğu için Mayıs ayının otuz bir gün çektiğini biliyoruz. O halde otuz sekizden otuz biri çıkarmamız lazım. Bulacağımız sayı Haziran ayının gün sayısıdır. otuz sekizden otuz biri çıkardığımızda yedi. Elde ettiğimiz yedi Haziran ayının günüdür sevgili çocuklar. En son ayın yedisinde iade edilebilirmiş. Cevabımız C seçeneği. Her eğitim öğretim yılı otuz sekiz hafta olarak planlanmıştır. Buna göre bir yılda kaç gün okula gideriz diye sorulmuş sevgili çocuklar. Sorumuzda hafta ve gün kelimeleri geçtiği için aklınıza ilk olarak yedi gelebilir. Çünkü bir hafta yedi gündür. Evet. Fakat soru çocuklar otuz sekiz haftada kaç gün var diye sormuyor. otuz sekiz haftada kaç gün okula gideceğimiz soruluyor. Çocuklar pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma günlerine hafta içi günleri adını veriyoruz. Bu günlerde okula gidiyoruz. Ama haftanın iki günü tatil olduğu için hafta sonu olarak adlandırdığımız bu günlerde okula gitmiyoruz. Demek ki haftada yalnız beş gün okula gideriz sevgili çocuklar. O zaman otuz sekiz ile yediyi çarpmayacağız. otuz sekiz ile yediyi çarparsak otuz sekiz haftada toplam kaç gün var sorusunun cevabını bulmuş oluruz. Bizim yapmamız gereken otuz sekiz ile beşi çarpmak. Çünkü haftada beş gün okula gideriz ve soru bize kaç gün okula gittiğimizi soruyor. beş kere sekiz kırk, kırkın sıfırı elde var dört onluk, beş kere üç on beş, dört daha on dokuz. Evet çocuklar, sorumuzun cevabı otuz sekiz haftada toplam yüz doksan gün okula gideriz. Cevabımız D.
Mirza saat on dokuz ellide ders çalışmaya başlayıp yirmi bir onda ders çalışmayı bırakmıştır. Mirza ne kadar süre ders çalışmıştır diye sorulmuş. Çocuklar, her zaman için bitiş saatinden başlangıç saatini çıkarmamız lazım. Aklınızda kalsın, lütfen unutmayın. Bazı sorularda gün değişimi olduğu için, gün bitip yeni bir gün başladığı için bize verilen saat küçük olabiliyor. Küçük de olsa bitiş saatinden başlangıç saatini çıkarmamız gerekiyor. Evet, burada Mirza saat on dokuz ellide ders çalışmaya başladı. yirmi bir onda ders çalışmayı bitirdi. Bitiş saatinden başlama saati çıkarılır her zaman için. yirmi bir ondan on dokuz elliyi çıkarmamız gerekiyor. Hemen çıkaralım. ondan elli çıkmaz sevgili çocuklar. O zaman komşudan bir saat alıyorum. Burası yirmi kalıyor. Aldığım bir saati dakikaya dönüştürüyorum. altmış veriyorum ona, yetmiş oluyor. yetmişten elli çıktı, yirmi kaldı. yirmiden on dokuz çıktı, bir kaldı. bir saat yirmi dakika. bir saat yirmi dakika ders çalışmıştır Mirza, cevabımız A. Doruk on sekiz Şubat iki bin on iki yılında, kardeşi on iki Haziran iki bin yirmi yılında doğduğuna göre Doruk kardeşinden kaç yıl, kaç ay, kaç gün büyüktür diye sorulmuş. Büyük tarihten küçük tarihi çıkaracağız. Çocuklar, Şubat'ı sıfır iki, Haziran'ı sıfır altı olarak yazmamız lazım. Şubat ve Haziran diye yazmayacağız. O zaman Doruk'un doğduğu tarihi yazalım. on sekiz sıfır iki iki bin on iki. Büyük olan tarih hangisi? Kardeşinin doğduğu tarih. Yani on iki sıfır altı iki bin yirmi. Evet, şimdi çıkarma işlemimizi yapalım. Çocuklar, tarihlerde her zaman küçük olan birimden başlayacağız. Yani yıldan yılı çıkarmayacağız. Sakın iki bin yirmiden iki bin on ikiyi çıkararak başlamayın. Küçük birimden başlayacağız. Gün, ay, yıl. Günden başlıyoruz çıkarmaya. on ikiden on sekiz çıkmaz. altıncı aydan bir ay alıyorum sevgili çocuklar. Burada beş ay kalıyor. sıfır beş yapıyorum burayı. Hangi ayı aldım ben? Haziran ayını aldım. Haziran ayı otuz gündür. O halde on ikiye Haziran ayından aldığım otuz gün ekliyorum. on ikiye otuz eklediğim zaman kırk iki yapıyor. kırk ikiden on sekiz çıkardığım zaman yirmi dört. sıfır beşten sıfır ikiyi çıkardığım zaman sıfır üç. iki bin yirmiden iki bin on ikiyi çıkardığım zaman da sıfır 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 sekiz kalıyor. Bunların hangi birimler olduğunu biliyoruz. yirmi dört gün, üç ay, sekiz yıl. Evet, ikisi arasında çocuklar sekiz yıl, üç ay, yirmi dört günlük yaş farkı varmış. sekiz yıl, üç ay, yirmi dört gün A seçeneğinde cevabımız A.
Aynur altı ay taksitle bir televizyon aldı. Aynur ilk taksidini Temmuz ayında ödediğine göre son taksidini hangi ayda öder? Birinci taksit Temmuz, ikinci taksidi Ağustos, üçüncü taksidi Eylül, dördüncü taksidi Ekim, beşinci taksidi Kasım, altıncı taksidi Aralık sevgili çocuklar. En son taksitini Aralık ayında öder. Cevabımız B. Bir usta işini saat on altı onda bitirmiştir. Usta çalışma sırasında üç kez yirmi beş dakikalık molalar vermiştir. Usta mola vermeseydi işini saat kaçta bitirirdi? Ustamızın işi bitirdiği saat çocuklar on altı on. Kaçta başladığını sormuyor. Aradan ne kadar zaman geçtiğini sormuyor. Ne soruyor? üç kez yirmi beş dakikalık mola vermeseydi işi ne kadar erken biterdi diye soruyor. O zaman üç tane yirmi beş dakikanın kaç saat kaç dakika olduğunu bulalım ve saatimizi o kadar geriye alalım. üç kere yirmi beş yetmiş beştir sevgili çocuklar. yetmiş beşin içerisinde bir altmış var. Bir de geriye kalan on beş dakika var. Bu altmış dakika bir saat yapar. Geriye kalan on beş dakikaya eklediğimiz zaman üç tane yirmi beş dakikalık mola bir saat on beş dakika yapıyormuş. Usta mola vermeseydi işini bir saat on beş dakika erken bitirebilirdi. Ustamızın işi saat on altı onda bittiğine göre bir saat on beş dakika geri gelmemiz lazım sevgili çocuklar. on altı ondan bir saat on beş dakikayı çıkarmamız gerekiyor. ondan on beş çıkmaz. Hemen komşudan bir saat alıyorum. Burası on beş oluyor. Aldığım saati dakikaya dönüştürüyorum. altmış dakika veriyorum on dakikaya. ona altmış verdiğim zaman yetmiş oluyor çocuklar. yetmişten on beş çıktı. elli beş kaldı. on beşten bir çıktı. on dört kaldı. Eğer ustamız üç kez yirmi beş dakikalık molayı vermemiş olsaydı işini saat on dört elli beşte bitirmiş olacaktı. Cevabımız C. Aşağıda verilen eşitliklerden hangisi yanlıştır diye sorulmuş. üç gün yetmiş iki saattir. Nasıl hesaplarız? üç kere yirmi dört diyerek hesaplarız. yetmiş iki saattir. A seçeneği doğru. dört hafta otuz gündür denilmiş çocuklar. dört hafta. Hafta ve gün birimlerini görüyoruz. Bir haftanın yedi gün olduğunu biliyoruz. O halde dört haftanın kaç gün olduğunu bulmak için dört ile yediyi çarpmamız gerekir. yirmi sekiz günmüş ama bize otuz verilmiş. B seçeneği yanlış. iki gün altı saat elli dört saattir demiş. Gün ve saat birimleri verilmiş. Gün ve saat birimleri verildiğine göre yirmi dördü kullanmamız lazım. iki tane yirmi dört eşittir kırk sekiz saat yapar. Artı altı saat, kırk sekiz ile altı saati topladığımız zaman da elli dört saat yapar. C seçeneğinde verilen bilgi de doğru.
D seçeneğinde üç hafta üç gün yirmi dört gün yapar demiş. Hafta ve gün birimleri verilmiş. Bir hafta yedi gündü. O zaman üç ile yediyi çarpmamız lazım. yirmi bir gün yapıyor. Artı üç gün de verildiğine göre yirmi bir güne üç günü eklediğimiz zaman yirmi dört gün yapıyor. D seçeneğinde verilen bilgi de doğru. Zaten bizden yanlış olan seçeneği bulmamızı istiyordu. Yanlış olan seçenek B seçeneği, cevabımız B. yirmi dokuz Şubat iki bin on iki yılında doğan Yıldız aşağıda verilen yılların hangisinde doğum gününü kutlayabilir diyor. Çocuklar tarihimize dikkat edelim, yirmi dokuz Şubat yani artık yıl. Bir sonraki artık yılın hangi yıl olduğunu bulmamız için verilen yıla dört eklememiz lazım. iki bin on iki yılında doğduysa dört yıl sonra doğum gününü kutlayabilir. iki bin on iki yılına dört eklediğimiz zaman iki bin on altı. Yıldız'ın doğum gününü kutlayacağı tarih iki bin on altı. Baktığımız zaman zaten on dokuz, on yedi ve on beş dörde tam olarak bölünemeyen sayılar. Dolayısıyla A, B, C seçenekleri artık yıl değildir. Cevabımız D. Gökçe'nin babası yüz on dokuz günlük iş seyahatine çıkmıştır. Buna göre Gökçe'nin babası kaç haftalık iş seyahatine çıkmıştır diye sorulmuş. Gün ve hafta birimleri verilmiş çocuklar. Aklımıza hemen yedi gün bir haftadır, bir hafta yedi gündür. Yani yediyi kullanacağız. yüz on dokuzun içerisinde kaç tane yedi var bunu bulmamız lazım. birin içinde yedi yok, on birin içinde yedi bir kere, bir kere yedi yedi. on birden yedi çıktı dört kaldı. dokuz aşağı indiriyoruz. kırk dokuzun içinde yedi yedi keredir. yedi kere yedi kırk dokuz. Evet, on yedi haftalık bir iş seyahatine çıkmış Gökçe'nin babası çocuklar. Cevabımız B seçeneği. yedi yılda kaç hafta vardır diye sorulmuş. Çocuklar bize verilen birimler yıl ile hafta. Bir yılın elli iki hafta olduğunu biliyoruz değil mi? Bir yılda elli iki hafta vardır. O zaman yedi yılda yedi tane elli iki hafta olması lazım. Yapmamız gereken işlem elli iki ile yediyi çarpmak. yedi kere iki on dört, elde var bir. yedi kere beş otuz beş, bir de elde otuz altı. Demek ki yedi yılın içerisinde üç yüz altmış dört tane hafta varmış. Cevabımız B. iki yıl dört hafta kaç gün eder diye sorulmuş. Çocuklar iki tane birim verilmiş. Yıl, hafta ve bunların kaç gün ettiği sorulmuş. O zaman yılı güne dönüştüreceğiz. Haftayı güne dönüştüreceğiz. iki yılın kaç gün ettiğini, dört haftanın kaç gün ettiğini bulup bunları toplayacağız. Şimdi öncelikle iki yıl kaç gün eder bunu bulalım. Yıl ve gün ögeleri verildiğine göre üç yüz altmış beş sayısını kullanmamız lazım. üç yüz altmış beş ile ikiyi çarpmamız lazım.
iki kere beş on, elde var bir. iki kere altı on iki, bir de elde on üç, elde var bir. iki kere üç altı, bir de elde yedi. Evet, iki yıl çocuklar yedi yüz otuz gün yapıyormuş. Şimdi de dört haftayı bulalım. Hafta gün birimleri verildiğine göre bir haftanın kaç gün olduğunu düşünüyoruz ve yedi olduğunu tespit ettikten sonra yedi sayısını kullanıyoruz. dört ile yediyi çarpmamız lazım. yedi kere dört yirmi sekiz. Çocuklar dört haftamızda yirmi sekiz gün yapıyor. iki yıldan yedi yüz otuz gün, dört haftadan yirmi sekiz gün. Bu ikisini topluyoruz. yedi yüz otuz ile yirmi sekizi topladığımızda yedi yüz elli sekiz gün olduğunu buluyoruz. Cevabımız A seçeneği. Bir gün kaç dakikadır? Çocuklar gün ve dakika birimleri verilmiş. Arada bir birim var değil mi? Dakikadan sonra bir saat var çocuklar. Saatler birleşiyor, günü oluşturuyor. Peki bir gün kaç saattir? yirmi dört saattir. O zaman bir gün yerine şunu diyebiliriz. yirmi dört saat kaç dakikadır? yirmi dört saatin içinde sevgili çocuklar yirmi dört tane altmış dakika vardır. O zaman yapacağımız işlem altmış ile yirmi dördü çarpmak. dört kere sıfır sıfır, dört kere altı yirmi dört, iki kere sıfır sıfır, iki kere altı on iki. Topluyoruz ve bin dört yüz kırk dakika olduğunu buluyoruz. Cevabımız B seçeneği. Günde iki saat ders çalışan Eray bir haftada kaç dakika ders çalışmış olur? Günde iki saat ders çalışıyormuş. Öncelikle Eray'ın bir haftada kaç saat ders çalıştığını bulalım. Bir günde iki saat ders çalışıyorsa sevgili çocuklar, yedi günde yedi tane iki saat ders çalışır. Yani yedi günde on dört saat ders çalışır. on dört saatte kaç tane dakika var? Bunu bulmamız lazım. on dört ile altmışı çarpmamız lazım çocuklar. dört kere sıfır sıfır, dört kere altı yirmi dört, bir kere sıfır sıfır, bir kere altı altı. Toplama işlemimizi yapalım. sıfır, dört, sekiz. Evet, bir haftada yani on dört saatin içerisinde Eray sekiz yüz kırk dakika ders çalışmış. Cevabımız C. Evet, bu dersimizin de sonuna geldik sevgili çocuklar. Bir sonraki dersimizde görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.